Suriyeli bir albayın uçağıyla Ürdün'e sığınması Esad rejimini öfkelendirdi. Suriye rejiminin en önemli dayanaklarından biri olan hava kuvvetlerinden ilk kez bir pilotun saf değiştirmesi muhalif güçleri umutlandırırken ülkede çatışmalar daha da yoğunlaştı. Birleşmiş Milletler'e göre çatışma bölgelerinde en az 1,5 milyon insana acilen yardım ulaştırılması gerekiyor. Ancak Kızılay ve Kızılhaç çatışmalar nedeniyle sivilleri tahliye edemiyor.
ونذكر بالخبر العاجل حيث صرح
Suriyeli albayın Ürdün'e kaçması ülkede şok etkisi yarattı. Suriye Devlet Televizyonu MiG-21 tipi uçakla bağlantının kesildiğini duyurdu. Sonradan Hasan el-Hamadi adlı albayın tatbikat sırasında uçağıyla Ürdün'e sığındığı açıklandı. Ürdün pilotun siyasi sığınma istediğini açıkladı.
اليوم الساعة 11 إلا ربع صباحا.
Sonradan bu talebin kabul edildiği duyuruldu. Suriye hükümeti karara öfkelendi. Albay Hamadi'yi vatan haini olarak niteledi. Şam, Ürdün'den uçağı geri istiyor. Suriye ordusunda ilk kez bir pilot saf değiştiriyor. Hava kuvvetleri rejimin en önemli dayanaklarından biri. Ancak 15 aylık ayaklanma sırasında uçaklar hiç kullanılmadı. Hava kuvvetlerini Suriye lideri Beşar Esad'ın savaş pilotu olan babası Hafız Esad kurmuştu. Albayın Ürdün'e sığınma haberi ülkenin 3. büyük kenti Humus dahil Suriye'de birçok noktada çatışmaların yoğunlaştığı bir döneme rastladı. Kızılay ve Uluslararası Kızılhaç Örgütü Humus'ta zor durumdaki sivilleri tahliye etmeye çalışıyor. Birleşmiş Milletler'e göre ülkede en az 1,5 milyon insana acilen yardım ulaştırılması gerekiyor. Humus'ta taraflar tahliye operasyonu için ateşkeste anlaşmıştı.
Sadly, the team had to turn back due to the shooting. The team is currently in Homs city.
Maalesef ekibimiz ateş açılması nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı.
We will attempt again today to go back to the old city of Homs in the aim of evacuating wounded, the sick, many other people, children, women and elderly, in order to provide much needed assistance as well.
Şimdi Humus'talar. Yaralılar ve hastaların tahliyesi için şehrin eski bölümüne yeniden girmeye çalışacağız. Çocuk, kadın ve yaşlı bir sürü insanın yardıma ihtiyacı var.
Muhalifler Humus'un Suriye ordusunun bombardımanı yoğunlaştırdığı 3 yerleşim bölgesinden biri olduğunu söylüyor. Şam'ın bazı bölgeleriyle Dera'da da bombardımanın sürdüğü haberleri geliyor. Çatışmalarda Suriye ordusu da ağır kayıplar vermeye başladı. Suriye ordusuna göre her gün en az 20 asker toprağa veriliyor.
The Russians are following one direction, and that is to maintain Assad in power at all costs, to do what is necessary to support him with military equipment, to provide insulation from coercive diplomacy by the United States and others, and to do what it is necessary to win the battle of supply and demand in the weapons department, because as the Russians continue to provide military equipment, Qatar, Turkey, and Saudi Arabia are pouring anti-tank and other offensive weapons into Syrian opposition forces through both Jordan, likely Jordan, but most likely Turkey.
Rusya tek bir yolda ilerliyor, ne pahasına olursa olsun Esad'ı iktidarda tutmak. Bunun için ne gerekiyorsa yapıyorlar, askeri yardımla destekliyorlar. Amerika ve diğerlerinin diplomatik baskılarına karşı Esad'ı korumaya ve silah tedariki savaşını kazanmaya çalışıyorlar. Ruslar Suriye'ye askeri malzeme sevk etmeye devam ettikçe Katar, Türkiye ve Suudi Arabistan, belki Ürdün ama daha büyük bir olasılıkla Türkiye üzerinden isyancılara tanksavar silahlar gönderiliyor.
Suriye'de çatışmaların boyutları giderek büyüyor ve diplomasi savaşı çaresizlik içinde izliyor.